Havuza girene 500 Evet, şu an 500 lirayla kandırma durumu var. Yani 500 liraya havuza atlayıp telefonu mu kullanacaklardı? Evet. Öyle bir evet. şeyleri vardı. Abi şöyle, yani aslında iyi bir ama şimdi buraya bir amaç için geldik. Yani onu bölmüş olacağız yani bu şekilde. Yani bir anlamı kalmaz o zaman. Yani yoksa 3 günlük bir şeyden geçtik, yediyi tamamlayacağız. O 3 bölünmüş olacak. Yok mu Berkay? Yok abi. Sen Enes? Yok mu? Abi kamera Sizin lan de bırak de. kamerayı. Eğlencesine girelim de. Eğlencesine <laughs> girelim ama telefona gerek yok diyor. Evet. O zaman size başarılar diliyorum ve sizinle gurur duyuyorum. İyi akşamlar görüşürüz. görüşürüz. Abi ortadaki çocuk hala çok mutsuz. Katılımcılar ve ekip arkadaşlarımız bu akşam için beraber vakit geçirdiler. Ama yine işin içinde bir oyun var. Aha. Dördüncü gün hayvanat bahçesine gittik. Oy! Şu anda bütün dikkat sende bak, kulakları sende. Burada ne diyorsun <laughs> ya? Abi yaparız ya. Yaparız üç, üç ya. Yaparız. Şunlar yapıyor ya. yani. Biz Abi kolay olacak kendinden eminim. Osmanlı torunuyuz. O yüzden çok basit <laughs> <dost> olacak. Oha! <laughs> ha boneli takıyorlar. Ulan zaten 0.5 HP var sende. Şimdi atın tam ön ayağının yanında dur. Benim olduğum yere doğru gel. Sol ayağını buraya basmayı dene. Şimdi bekle, ben karşı tarafa geçiyorum. Çek kendini. Tamam. Oh. Bas ayağını. Topuğun aşağı doğru, böyle çektiğin yere doğru. Aynen böyle. Şu şekilde tutacaksın. Serçe parmağının altından geçir. <laughs> Arkadaşlar evet, eğlenecek çocuk. Altında. Az <laughs> kaldı. Aynen öyle. Topuklarını dokundur ve... Sihirli kelime. Haydi. <laughs> Haydi. <laughs> Full damage. Çok asil hayvanlar değiller mi ya? Abi ben yönlendiremiyorum onu. Kendisi kaldı. Evet, deneyim evet. nasıldı? Nasıl bir duyguydu? İyi, garipti. Ee, ben uzun süredir motor kullanıyorum. Buna benim çok yüksek geldi bana. İyi bir deneyim oldu yani. İlk defa bindim ata. Yani biraz e, stres den vardı. Kalbim böyle fıt fıt atma falan başladı ama bindikten sonra bir sıkıntı olmadı. Birazcık atla anlaşamadık sanki onu hissettim. oyundan farklı çok zor ama güzeldi. Ben bayağı hoşuma gitti yani beğendim. Güzel bir tecrübeydi. Anlaştığımızı düşünüyorum az arkadaşlar. Ben bayağı alıştım ya. Evet sevdim yani. Oğlum çok sıkıcı hayat değil mi ya şu an adamların yaşadığı? Gençler, o oh, hadi. Vay. Hadi koşuya çıkıyorduk hani. Hadi kalk hadi. Hadi kalk. Hadi hadi hadi. Hadi yaman. Hayır hayır ya, ya sıkıcı hayat yap. onlar hadi. için onların gözünde. O adamın hadi. haline baksana. Dört. Daha dört oldu kollar titriyor. Beş. Dokuz. Helal de kaliteli yaşam abi yani sporunu yapıyorsun. Oh sosyal aktiviteler. Telefonla alakan yok. Sosyal medya ıvır zıvırıyla uğraşmıyorsun. Arkadaşlarınla göz göze yüz yüze oyun oynuyorsun. Sohbet ediyorsun bizim 15 yıl öncemiz. Siz kendinizi sorgulayın oğlum. Ben yaşadım o hayatı yani. Ben sokaklarda sabah akşam sokakta büyüdüm ben. Yani sokak çocuğu anlamında söylemiyorum yani. Ben oyunumu sokakta oynadım. Korona var. Sanki korona olmadan önce her gün dışarıdaydın. Belki dışarıdasındır ama bizde. Tamam oğlum o zaman ne konuşuyorsunuz? Alo. Alo ne yapıyorsun? İyi anne siz ne yapıyorsunuz? Ha, <laughs> e, i̇yiyim çok şükür ya öyle aynı yani aynı gitmiyor aslında çok güzel gidiyor. Ha, Bayağı alıştılar. Yani bu, bu, geçirdiğim günler falan. Gelince bambaşka bir verkay göreceksiniz. Nasıl geçiyor? Güzel güzel. Artık lane oynamayacağım anne. mi Dün şeye gittik ya, paintball'a falan gittik işte, yorulduk o akşam. Sabah koşuya falan çıktık. Güzel. Ne kadar sabah? 9 falan. Yemekler iyi mi? 10 numara, 10 numara, çok iyi. Ah, 10 Afiyet olsun çocuğum. Arkadaşlar Arkadaşlarınla olan ilişkin iyi mi? İyi herkes iyi ya. Benim için rehabilitasyon gibi mi Benim için burası çok iyi oldu ya. Baya iyi oldu. İnşallah öyledir. <laughs> aynen aynen. Gö göreceksiniz zaten siz. Anne süre bitiyor. Maksimum bir hafta veriyorum. Hadi görüşürüz. Öyle dikey. Geleceğim abi inşallah. Ya, ya ay, çok garip değil mi ya? Abi, herkesin abi, annesi yani. aynı tepkileri veriyor ya. Yani direkt anne konuşması diyorsun. 5 saniye var. Kapatacağım şimdi. Hadi görüşmek tamam. üzere. Tamam iyi hadi bak Ses Merhaba arkadaşlar nasılsınız? İyi Aa son güzel. gün mü bu? 7. günü böyle internetsiz bir hayat nasıl oldu, nasıl başladınız? Aslında güzel başladık ama ilk günler bayağı sıkıldık evde. Hani böyle sadece birbirimize bakıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz yani başka bir şey yapamadık. Ondan sonra biraz daha iyi gitmeye başladı. Birkaç bir şey yaptık, aktivite yaptık falan. Ondan sonrası hızlı geçti, alıştık zaten artık telefon olmasına falan. Güzel gidiyor şu an artık ilk günkinden çok çok daha az arıyoruz telefonu neredeyse. Sinir yaptı mı sende ya da kötü hissetmene sebep oldu mu? Sinir ya, ya Ömer derdini sikeyim ya affedersin. Ben gibi hissettim kendimi. Benim için ilk hiç itibaren güzeldi yani. Hiç böyle yokluğunu aramadın. Yani ilk ilk gün böyle biraz düşünüyordum da Hı -hı. sonra hiç atma bile gelmedi yani. Peki Ömer niye time kere... outladınız ben, oğlum adam, aman, şöyle adam. <laughs> yorumunu yaptı diyeyim, ya. Altı yüz tane time out attılar mı? çocuğa. Nasıl adam, adam düşündü onu hani yani. Şey hani ben mastürbasyon şey nasıl yapacağım dedi. Bende hayal gücü yok dedi ya. Sonra bakıyor telefonu. Öyle şeyler bayağı oldu yani. Peki şey işte, sabah kalkmaları rahat dediniz. Sabah kalkınca çünkü bir rutininiz vardı. Şu an direkt gözümü açtığımda kalkıyorum yani. Çünkü <laughs> yapacak bir şey yok. Ve hani uykuların ve daha verimli olduğunu anladım. Az uyusam bile direkt uyanıp bir akşam şey yapabiliyorum. Uykumuz düzeldiğini düşünüyorum ben. İnternetten uzak kaldığınızda... O uzayda nasıl yapıyorlar diyen küçük değil mi o? <laughs> Merkez. <laughs> <laughs> evet. attılar Ya oyun kılavuzlarına falan hepsini ben okumuştum. Oynamadan önce ama ben <laughs> Daha öncesinde bir şey okurken genelde aklıma bir sürü bir şey oluyordu odaklanamıyordum. Odaklanmak için hani sadece o okuduğum şeyi düşünmem gerekiyordu. Hı -hı. E şimdi direkt düşünebiliyorum. Tek farkı o oldu sanırım. Bundan sonra internetli hayatta neler yani bu... Yani biraz daha kontrollü, abartmadan geç kardeşim olur. Geç, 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 geç. Zaman Ya da boşlukta bir şey falan olacak, kullanmayı tamam. Aynı şekilde ben de biraz daha düzenli telefona bakıp uykuya dalarak değil de başka şekilde uykum geldikten sonra direkt gidip yatmayı düşünüyorum yani. Ben bitirdim <laughs> ya kalmadı hiç böyle. Oynamayı düşünmüyorum ya bundan sonra. Allah <laughs> Allah! Bitirip şey <laughs> <laughs> istiyorum bu arada. İnternetle uğraşırken aldığınız hazla aynı şekilde burada yaptığınız etkinlikler arasındaki hazın arasında farklar var mı sizce? Yani bence bayağı var. Çünkü aslında çok keyif almadan yapıyorsun. Yani tamamen bence alışkanlık olduğu için 4 saat, 5 saat gidiyor yani. Ama burada mesela ben bayağı ateş yakmaya sardım kendimi. Hani başına geçiyorum böyle falan. 2-3 saat geçiyor. Ben daha çok keyif aldım yani. Benim de yani geçirdiğim güzel bir haftaydı. Hayatımda geçirdiğim en güzel Adam <laughs> telefonda geçirdi. 4 saati küfredip 3 saat ateşin başında duruyorum dedi lan. Baya verimli harcıyorsun kardeşim o normalde. Bir şey yapayım diyorum. Hı hı. Sonra zor geliyor yapmak istediğim şey. İlk gün geldiğimde biraz daha enerjisiz. Üf, niye geldik? <gülüyor> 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 Şimdi ise daha böyle netsiniz. Daha yeni kararları almışsınız. Ve özellikle farkındalık oluşmuş. Ben kitap okumaya artık başlamayı düşünüyorum çünkü hani telefona... Abi kitap okuyor musun? Vallahi yalan söylemeyeyim. Bayağıdır okumuyorum biliyor musunuz? Ve kendime sürekli kızıyorum o konuda. Ee, bir de şunu fark ettim artık kitap okuyamıyorum. Kitap okumaya başladığım an 10 dakika sonra uykum geliyor. 10 dakika sonra gidiyorum abi gözlerim kapanıyor direkt. Sarsa bile uykum geliyor. Bunu çözmem lazım ve kitap okumayı çok özledim. Ee, yani bilmiyorum birçok kez makaleleri, internetteki şeyleri zımpırtıp okurken bunu yaşamıyorum ama elime bir tane roman alıp Yatağa ya da koltuğa düzgün bir ışığın altına oturup geçtiğimde bak net söylüyorum 11. 12. dakikada böyle oluyorum bak. Direkt uykum geliyor ya. Yaşlılıktan o Bakmadan kitap okuyarak uyuyabildiğimi fark ettim. Yerine bir şeyler koymak lazım. Benim de hobileri daha Kitap hazır. okuyun oğlum vallahi okuyun. Çok çok verimli. Yani bir kere bak ben kitap okumaya uzunca bir süre ara verdim. Belki 2 3 senedir okumuyorum yalan yok. Türkçem gitgide geriliyor. Bir de bu internet alemin içindeyiz ya kısaltmalar, mimler, küfürler, şunlar bunlar. Diksiyonum falan kayboldu ya. Yani bazen cümle kuramıyorum. Onu fark ediyorum. Çok kötü bir şey. Daha fazla o Ben işte dediğim gibi bilgisayar baktım. Şimdi gidince tamam en azından sınava Günde ya günde ne bileyim dönümüm. 20 sayfa Ama 30 sporu. sayfa oku ya. Diksiyon Bir yarım saat kitap ya, Diksiyondan kastım yani cümle kurabilme böyle ee... Bazen kullanmak istediğim kelimeleri unutuyorum. Daha çok ıı demeye başladım. Daha çok es vermeye başladım konuşurken. Yoksa ben dümdüz çatır çutur konuşan adamımdır yani. sonra ders çalışma olma şekilde gidecek. Sene sonunda üniversiteyi de kazanabilirsem tiyatro ve dansa da yazılmak istiyorum. Berka uçu <laughs> yani süpersin <sıfarsın> ya. <laughs> gerçekten çok şaşırdım. Hani tiyatro ve dans. Bende toplum karşısında konuşma korkusu falan da var. <laughs> Onları da yeniyorsun. Oğlum hiç evet, öyle gözükmüyorsun kesinlikle. ama sen hiç ya. Hiç düşünmemiştim böyle. Düşünce Hı. gerçekten çok güzel. Kendini ederim. kandırmış <laughs> bu arkadaşımız. Bye. Evet, 7 günün sonuna geldik. Arkadaşlar sizi tebrik ederim. 7 güne sosyal medyasız, internetsiz, instagramsız ulaşabildiniz. Hangi telefon kime ait biliyorum. Bu Berkay'ın, Enes'in ve Bora'nın. Hepsini şarj ettim biraz. Şimdi arkadaşlar telefonlarınızı açabilirsiniz. Bu deneyimi yaşarken, telefonlara tekrar kavuşurken dozunda kullanmayı size tavsiye ederim. Güzel bir detoks etkisi yaşadık. Ee, bu detoks bizde nasıl kullanacağımızı öğretti aslında sosyal medyayı. Nasıl baş edeceğimizi öğretti. Ee, yeni yüzyılın problemini kolay gelsin size. <laughs> <laughs> Diğeri oyuna girdi lan. Renk kasıyor şu an. Bu arada sen kullanmıyor musun telefonu? çok bir şey yokmuş. Şey. <laughs> Nasıl yani? Bakası gelmedi. gelmedi mi? Sen ne diyorsun Enes? Ben abi sadece arayanlara baktım <laughs> o kadar. Kaç kişi aramış? Bayağı <laughs> aramışlar ya. Ee, Berkay? Babam aramış mı? <laughs> Onun için bir şey. Ya seni yerim ya. seni yerim ya. <laughs> <laughs> Mert'cim hoş geldin. <laughs> <laughs> evet 7 günün sonunda deneyimiz sona erdi Denekler evlerinin yolunda Bu 7 günlük süreçte deneklerin özgüvenlerinde yükseliş olduğunu Hayatlarındaki bazı şeylerin farkına vardıklarını Ve bazı şeyleri değiştirmek istediklerini görmüş olduk Sosyal medyada çok de, Sen beni siklemedin elini... mi lan Mert Ne oldu abi Hoş geldin demin mı kardeşim Hoş buldum abi dedim ya. mi gelmedi. gelmedi. Gelmedi gelmiştir ya. Fazla olduğunu, istedikleri saatte bazen alarm kurmadan kalkabildiklerini ve odaklanma problemlerinin ortadan kalktığını gördük. Normal şartlar altında kitap okumak, ders çalışmak veya iş yapmak gibi konularda odaklarının verimsiz olduğunu söyleyen denekler artık oturdukları zaman yapmak istedikleri işi yarım bırakmadan kalk Aynı zamanda sosyal medya ortadan kalktığında asosyallik problemlerinin ciddi derecede çözüldüğünü, birbirleri arasındaki sohbetlerin daha samimi ve daha derin olduğunu görüyoruz. Yalnızlıktan bahseden Z jenerasyonunun çözümü belki de sosyal medyada tüksünür. Ama asıl sınav şimdi başlıyor. Denekler evlerine gitti. Bugünden 30 gün sonra onların hayatlarına tekrar gireceğiz. Ve sosyal medyadan tamamen kurtulabilmişler mi? Başarmak istediğimiz... Bakayım bir ne bir olmuş merak mi? ettim. ...ve burada öğrendikleri metotlar... Rani artık büyük bir enci token laflarına dikkat et. Ne alaka? <laughs> ne alaka? Yine yine, yine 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 Mert. Harbiden ya. İnanılmaz ya. Gerçekten de hayat kalitelerini arttırmış mı? Uzun vadede bu işe yarıyor mu? Bunu göreceğiz. 30 gün sonra. Oğlum bu adamlar bizim çemberin içinde. Hepimiz aynı çemberin içindeyiz. Kalkıp da ben yayıncıyım, ben büyük yayıncıyım demezler. Rahat olun. İnternet bağlantısına, internetsiz villaya kapatma ha, Büyük yayıncıyım. Eyvallah. Bölümde... <gülüyor> <gülüyor> 4. bölümü kaçırmamak için 30 gün sonra yüklendiğinde size bildirim gitmesi için YouTube kanalımıza mutlaka buradan abone olun. Aynı zamanda farklı izolasyon deneylerini görmek istiyorsanız yine abone olarak görüşlerinizi bize bildirmiş olun. Abone sayısındaki artışa bakarak bu deneyin gerçekten istendiğini. E, isten oğlum bir yeniliyormuşuz. Sosyal medya uzak durun dediği Ruin'in 2 milyon takipçisi gitmiş. Hamidini biz de karar vermiş olacağız. Bir sonraki Ertesi der... günde kışkırtma videosu çakmış. <laughs> Kendini bozmuş. Hoşçakal. Ben Rui Kardeşim benim. Ruhi Aa benim kendi kendine kapanıyormuş mikrofonu. Nasıl? Az önce konuştum yine. Konuş bakayım bir daha. Alo. Geliyor.